İyi doktor olmak için
çok bileceksin.
Bilgilerinle karşındakini ezeceksin.
Cesur olacaksın.
Karizmatik olacaksın.
Saygı duyacaklar.
Korkacaklar.
Yıllarca yanına yaklaşmaya cesaret edemeyeceğimiz asık yüzlü doktorlarla korkutulmuşuz ya. Marmara Tıp'a ilk başladığımızda güler yüzlü, öğrencilerle iletişim kuran, hastaya şefkatle yaklaşan hocalarımız şaşırtmıştı bizi.
Bizim okulun en büyük farkı dinamizmi bence. Dünya hızla değişirken tıp da değişiyor. Ekipman, teşhis süreçleri ve tabii tıp eğitimi de. Burada bu dönüşüm dalgasının iyi yakalandığını hissediyorsun. Akademik kadro eğitim süreçlerinin yenilenmesi için büyük gayret sarf ediyor. Kalabalık amfilerde saatler süren teorik eğitimlerde kaybolmuyorsun.
Marmara Tıp, tıp eğitimi akredite edilen İstanbul'daki tek fakülte. Eski tip stajlar kalktı. Temel ve klinik eğitim birinci sınıftan itibaren entegre, yeni bir eğitim sistemi uygulanıyor. Örneğin bir hastalığa tanı koyarken lablerle iletişim halinde içinde yer alabileceğimiz uygulamalar geliştiriliyor. Okulun tüm sistemi bir aplikasyona taşınmış. Notları, ders programlarını, her şeyi takip etmek çok kolay.
Burada öğrenciler pek çok şeyde söz sahibi. Koordinatörler Kurulu'nda fakülte ve sınıf temsilcileri fikir ve isteklerini belirtebiliyor. Ders programları ve ölçme değerlendirmenin kontrolünde söz sahibi oluyor. Ben böyle düşünmüyorum diyebiliyorsun.
Marmara kültüründe öğrenciler hocalarla hep iç içe. Zamanla bir usta çırak ilişkisi oluyor. Karşılaştığın vakalarla ilgili fikrin oluyor. Yani buradan pratik uygulamalara hazır, hasta bakabilen, mesleğini kazanmış bir hekim olarak mezun oluyorsun. Uzmanlık dalını seçerken, başlarken ne ile karşılaşacağını biliyorsun. Bence Marmara'nın diğer tıplardan en büyük farkı bu.
Eski binamızdaki anabilim dallarında araştırma yapma imkanı dardı. Artık öğretim üyeleri daha çok araştırma yapabiliyor. Biz de bu araştırmalara katkıda bulunuyor, araştırmalardan yayınlar yapıyor, kongreler düzenliyoruz. Kapsamlı kütüphanemizde online ulaşamadığımız yayın kalmadı. Önceden hoca ne derse o olurmuş. Şimdi bilgi değişiyor, gelişiyor ve paylaşılıyor. Mesleki donanım ve rekabet artıyor.
Marmara Tıp programı sadece İngilizce olan Türkiye'deki tek fakülte. Öğrencilerin %15'i yabancı. Erasmus'la ve Global Health Learning Opportunities ile yurt dışına giden ve Marmara Tıp'a gelen onlarca arkadaşımız var. Öğretim üyelerinin de çoğu yurt dışı eğitimi, literatüre hakim, yabancı yayını çok donanımlı hocalar. Burada evrensel bir eğitim var.
Yenilikçilik, Marmara Tıp'ın dinamizminin bir parçası. Özellikle son yıllarda hepimiz yeniliklere tanık olduk, yepyeni bir binaya taşındık. Yeni binamızda teknolojik lablar kuruldu. Multidisipliner lablar, anatomi, klinik beceri labı. Simüle hastalar üzerinden problem çözme yoluyla çalışmalar yapıyoruz. En zevksiz dersler bile zevkli hale geldi. Üstelik hastanemiz çok kapsamlı. Bu da hem yatan hem de poliklinik hastalarının çeşitliliğini getiriyor. Her vakanın bir öğrenme imkanı olduğunu düşünürsek bizler için sınırsız bir kaynak.
Genç ve dinamik öğretim üyeleri, zeki ve başarılı öğrencileriyle Marmara Üniversitesi Tıp Fakültesi her gün biraz daha parlak bir geleceğe adım atıyor. Marmara Üniversitesi Tıp Fakültesi. Köklü geçmiş, güçlü gelecek.